Okay, let's go.
Nereye, nereye, nereye? Nereye gidiyorsun? Gel. Geç, gel. Gel. Hoş buldum anneciğim. Hoş buldum. Ben çok özledim, ben çok özledim. Oy balım. Çok mu özledin oğlum? Hı? Oy canım. Oy. Kurban olurum sana ben. Oy. Of. Hır hır yapmaya da başladık. Hır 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 hır. Canım. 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 Oh. Herkese selamlar arkadaşlar. Size bu dağılmış tipimle bir merhaba diyeyim. Eve yeni geldim. Bugün günlerden cumartesi. Akşam saat şu an 10'u 20 geçiyor. Ay, işten geldim, çok yorgunum. Şimdi Özmen de gelecek işten. Yani bu saate kalıyoruz, ne yapalım? Yani öğlen gidince bu saatte çıkıyoruz ama yapacak bir şey yok işte. Şimdi o da gelir beraber. Bir şeyler belki atıştırırız. Belki de yemeyiz, bilmiyorum. Ondan sonra da birazcık keyif. Keyif zamanı. Çok özlemişim oğlumu. Aşk böcüğüm. Minnoşum. Evet, sensin o. Kaçma. Gel buraya. Hemen saçıma yapıştı. Hemen. Bak bak bak. Resmen saçımı yiyor bak. Bak bak bak. Geldin yar yüreğime. <laughs> Boş ver be. İyiyim aşkım, gördüğün gibi. Ne kadar bitik olsam da kendi kendime enerji vermeye çalışıyorum. Evet, şimdi kısır yapacağım yarın için. Belki şimdi de tırtıklarız ama çoğunu yarına götüreceğim. Çünkü yarın full günüm. Yani çok yoğun çalışacağım için yarın da yerim. Arkada da Medcezir açık. Öyle işte. Şimdi o zaman kısır yapmaya başlayalım.
Bizim işimiz var.
<laughs> Mira'nın şeyleri.
Yiyemezsin onu. Onu yiyemezsin.
Niye benden rahatsız olduğun için? Benden kaçmanı gerektirecek bir şey yok. Niye kaçayım ki sen? Gitme. Sana hiçbir şey ispatlamak zorunda değilim.
Oğlum. Şeyi aldın herhalde. Salçanın kokusunu aldın. Maydanozunu aldın.
Dolaba girince daha güzel olur.
Yana yana sönük zalim çok kez unutulup. Ben alırdım.
Gençler gençler günaydın. Ben dün bir uyumuşum. Bir uyumuşum. Zaten yemeğimi yedim. Öyle bir ağırlık çöktü ki bana dün. Ondan sonra da zaten uyudum yani. Şimdi saat 8.30. Evden çıkacağım bir saat sonra 9.30'da. Sonra 10'da mesai başlıyor. 9'a kadar. Akşam 9'a kadar. Bayağı yoğun geçecek. Öyle yani. Şimdi bir şeyler atıştıracağım. Sizi şöyle koyayım bir yere. Ondan sonra yüzüme gözüme böyle bir tık bir şeyler süreyim. Ay çok uykum var hala. Çok uykum var. Kısır falan koyacağım işte. Dünkü yaptığım kısırı koyarım. Ondan sonra da hazırlanıp çıkarız. Şimdi Özmen de uyandı. Ben de yüzüme gözüme bir şeyler süreyim. Ondan sonra zaten kahvaltı yaparım. Patates koydum. O haşlanıyor şimdi. O haşlanırken ben de şu makyaj işini halledeyim. Çok bir şey yapmayacağım zaten, böyle yüzümün şişliğini biraz alsın yeter. Size minnoşumu göstereyim bakın. Sabah şekeri. Yine beni izlemeye mi geldin? Ha? Beni mi izliyorsun sen? Böyle yanı başımda işte böyle. Resmen bal. Bal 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 bal. Tabii beni izleme bahanesiyle o kuşları izliyor da. Neyse çaktırmayalım.
Üstünü örtüyor. Herhalde mavi kabloyu başka bir şey mi acaba? Açsana şeyi. Bakalım. Ne kadar dayandığını falan artık ancak bir sonraki hafta. Beğen butonuna basarsanız sahurda daha
Ben hazırım. Özmen de benimle beraber yürüyüşe geliyormuş. Yürüyelim bakalım.
Sabah sabah çok da yürünecek halimiz yok ama.
Aynen. Yine de yapacak bir şey yok.
Pazar günü iş yerleri kapatılsın ya. Kimse çalışmasın.
Aynen ya.
Herkes yatsın.
Gerçekten. Pazar günü herkes yatsın arkadaşlar. Mükemmel olmaz mı? Başlıyormuşum Acun Ilıcalı gibi.
He, herkes Acun moduna dönsün.
<laughs> Herkes. <laughs> Ay mis gibi bir hava var şu an. Size şimdi çok tatlı bir kedi göstereceğim. Şunun kuyruğuna bakın. Allah'ım şunun güzelliğine gel gel kaçma gel.
Dönerci kedisi.
Çok tatlı. Gözleri var ya masmavi.
Gördüm.
Evet şimdi işe geldim. Çayımı içiyorum. Bir yandan da işte müşteriler falan gelmeye başladı. Size biraz çalıştığım yeri göstereyim. Şöyle gezdireyim. Burası kültür bölümü. Kültür kitapları, işte kişisel gelişim, psikoloji. Buralarda Türk edebiyatı. Sonra ileride dünya klasikleri var. Şu şekilde. Yani genelde hem burayla hem de şöyle test kitapları bölümüyle ilgileniyoruz. Bu şekilde. Şurada da bilgisayarımız var. Buradan da sipariş yazıyoruz. Ondan sonra diğer şubelerden gelen istekleri falan böyle karşılıyoruz. Kitap isteklerini. Onlara gönderiyoruz vesaire vesaire. Yani burada geçiyor benim günüm genelde. 9'a kadar burada olduğum için yani çok bir şey çekemem herhalde. Bu belki birazcık kısa bir video oldu ama ne yapalım? Yani bu seferlik de böyle olsun. O zaman kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapın. Sizi kocaman öpüyorum. Bay bay.